Hoş geldiniz sevgili çocuklar. Bugün zaman ölçmeyle ilgili sorularımızı çözelim mi? Ne dersiniz? Hey! Bir dakika, bir dakika. Önce bonus sorumu sormadan sizi hiçbir yere bırakmam. Hazır mısınız? Çocuklar, resme bakın ve gördüğünüz renkleri sırasıyla söyleyin. Söylemenizi bekliyorum. Ama dikkat! Gördüğünüz renkleri, okuduğunuz renkleri değil, gördüğünüz renkleri söyler misiniz? Oldukça kafa karıştırıcı olmalı. Peki söylediyseniz eğer, bu renklerin arasında okuduğunuz yazıyla gördüğünüz renklerin aynı olduğu bir renk var. Hangi renk acaba bu? Evet, mavi. Harikaydınız. Teşekkür ederim. Bugünkü bonus sorumda gerçekten hepiniz çok dikkatliydiniz. Her zaman böyle dikkatli olmanız dileğiyle. Hoşça kalın. Evet çocuklar, Hortum bize bonus sorusunu sordu ve bizi sorularımızla baş başa bırakacak. Unutmayın, bir gün yirmi dört saattir ve bir hafta yedi gündür çocuklar. Bunu zaten biliyorduk hepimiz. Şimdi soru zamanı, soru zamanına geçmeden önce soru zamanında ne yapıyorduk? Sizler önce videoyu durdurup soruları çözüyorsunuz, cevabınızı veriyorsunuz ya da yazıyorsunuz bir kenara. Ondan sonra on sorumuzu tamamladığımızda bakalım kimler yüz puana ulaşmış olacak. Her soru on puan, unutmayın. Ben her soru, soruyu sorduğumda videoyu durdurup önce kendiniz soruları çözün. Ve ilk sorumuza bakıyoruz. Birinci sorumda diyor ki yandaki saat kaçı göstermektedir? Bu artık bizim için oldukça basit olmalı. Bakalım. Akrebimiz yani kısa çizgimiz beş ve altının arasında bir yerde ve yelkovanım da dokuzu gösteriyor. Ben bu saate ne diyordum? Artık altıya çeyrek var. altıya çok yaklaşmış. Saatin birazdan altı olacak. Ya da saat beş kırk beş diyordum. Şıklarımıza bakalım. beşe çeyrek var.
Hayır, altıya yaklaşıyoruz artık. altıyı çeyrek geçiyor. Hayır, çeyrek geçiyor dediğimde saat yelkovanım üçü göstermeliydi. Saatim C şıkkına bakıyorum. altıya çeyrek var. Bakalım. Evet, altıya yaklaşmışız. Saat altı olmasına çeyrek var. C şıkkımız doğru olmalı. Ve ikinci soruma geçiyorum. <clears throat> Yandaki dijital saat kaçı gösteriyor demiş bize. Bakıyorum dijital saatimde on altı otuz görüyorum. Dijital saatimizi biz analog saate çevirmek istediğimizde ne yapıyorduk? Evet, saat artık on altı dediğine göre kaçtan bahsediyor? Ne zamandan bahsediyoruz? Öğleden sonradan bahsediyoruz. on altı eksi on iki dediğimde bulabilirim. dörtmüş. Yani öğleden sonra dörtten bahsediyoruz. Bakalım dört de değil. Bir de buçuğumuz var, onu unutmayalım. Öğleden sonra dört buçuk. Bakalım şıklarımıza A öğleden sonra dört buçuk, B öğleden önce dört buçuk, C öğleden sonra beş buçuk. Tabii ki de ne demiştik? Öğleden sonra dört buçuk bu saatimiz. Evet, buraya kadar doğru yapanlar yirmi puanı kaptılar. Harikasınız. Üçüncü sorumuz. Siz bu sırada ben geçerken videoyu durdurup hemen kendiniz çözüyorsunuz. Yatmadan önce duş aldım ifadesini söyleyen bir kişi günün hangi zamanında duş almıştır? Yatmadan önce ne zamandır çocuklar? Sabah mıdır? Yatmadan önce, uyumadan önce öğle midir? Yoksa akşam mıdır? Tabii ki de akşamdır. Yatmadan önce akşam duş aldık. Duş aldım. Günün akşam e, vaktinden bahsediyoruz. Ve dördüncü sorumuz. Elif Nur bindiği otobüsle altı saat yolculuk yaparak sabah sekizde otobüsten inmiştir. Otobüsle altı saat yolculuk yaparak sabah sekizde otobüsten inmiştir. Elif Nur günün hangi zamanında otobüse binmiştir? Evet, bakalım hangi zamanında? Sabah sekizde otobüsten indiğine göre ve altı saat boyunca yolculuk yapmış kızımız, değil mi? altı saat tıngırı mıngırı gelmiş. Sabah sekizde indiğine göre altı saat önceye gidersek ne zaman bindiğini buluruz. Çünkü altı saat yol sürmüş. sekizden altıyı çıkartalım.
Bir de şöyle şuraya saatimizi çizelim. Şöyle on iki, üç, altı, dokuz, değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. Çok küçük çizdim değil mi? Tamam. Anlayacağız ama. Sabah sekizde otobüsten inmiş değil mi? Şöyle sekizmiş. altı saat öncesine gideceğim. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı saat önce saat ikiyi gösteriyormuş. Peki sabah sekizde indiğine göre sabahtan önce ne oluyor? Sabah yedi. Önceye gidersek sabah yedi. Sabah altıda hava yeni yeni aydınlanıyordu. Gece beş, gece dört, gece üç ve gece iki. Evet, geriye gittiğimizde gece ikide bindiğini görüyoruz. Yani şıklarımıza bakalım. <clears throat> A gece yarısı, B akşam, C öğlen. Elif Nur gece yarısı otobüse binmiş. Bunu görüyoruz. Ve beşinci sorumuza geçmeden önce hatırlayalım. Bir gün yirmi dört saattir. Bir hafta yedi gündür çocuklar. Günde sekiz saat uyuyan Rana bir günde kaç saat uyanıktır? Günde sekiz saat uyuyan Rana bir günde kaç saat uyanıktır? Bakalım bir gün kaç saattir? Sizler cevap verin. Harikasınız. Bir gün yirmi dört saatse eğer günde sekiz saat uyuyan Rana, değil mi? sekiz saat uyuyorsa eğer bir günde yirmi dört saat vardı. yirmi dörtten uyuduğu saatleri çıkartırsam uyanık olduğu saati bulabilirim. dörtten sekiz çıkmıyordu. Bir onlu kaldım. on dörtten sekizi çıkartmalıyım bu sırada. Bu da bir kaldı değil mi? Ne olacak? on dörtten sekizi çıkartın. Bana cevabınızı verin bakalım. Ben de duyayım bu sırada. Zaten çözenler var aranızda soruyor değil mi? Evet, saat altı. on dörtten sekizi çıkarttık. altı kaldı ve bir aşağıya indi. on altı olduğunu görüyorum. Yani Rana on altı saat uyanıktır.
Anladık mı buraya kadar? Beşinci soruya kadar doğru yapanlar kimler? Yani elli puan kapanlar. Tebrik ediyorum. Diğerleri de yine yanlış yapmadan yapmaya devam etsin. Ve altıncı sorumdayım. Günde sekiz saat çalışan Çağan, beş saatte ailesiyle vakit geçirip yedi saat uyuyor. Çağan'ın günde kaç saat zamanı kendine kalır? Günde sekiz saat çalışıyormuş. beş saat ailesiyle vakit geçiriyor ve yedi saat uyuyor. Şöyle yazalım mı? sekiz saat çalışıyor. beş saat ailesiyle ve yedi saat uyuyor. Peki ben bunları önce bir toplayıp toplam ne kadar vakit ayırdığını bulayım çalışmaya, ailesiyle vakit geçirmeye ve uyumaya toplam ne kadar vakit ayırıyor? sekiz artı beş, on üç, on üç artı yedi, yirmi edecek. yirmi saat yani çalışıyor, ailesiyle vakit geçiriyor ve uyumakla geçiyor yirmi saati. Peki kendine ne kadar zaman kalıyor? Şimdi ne yapmalıyım? Bir günün yirmi dört saat olduğunu ben biliyordum. yirmi dörtten değil mi? Vaktini harcadığı zamanı yani yirmi saati çıkartırsam kendine ne kadar vakit kalmış? Evet, dört saat kendine kalmış olacak. Çok güzel. Aferin yapanlara kocaman bir tebrik. Burada tabii e, güzel düşünmeniz, burada soru da bize verilmese bile bizim bildiğimiz şeyler var. Bir gün yirmi dört saattir, bir hafta yedi gündür. Bunları soruda vermese bile bizler zaten biliyoruz. Bunlardan yararlanabiliriz sorunun içindeyken. Ve gelelim yedinci sorumuza. Doktoru Zehra'ya ilacını dört saatte bir içmelisin. Toplam beş gün boyunca devam etmelisin demiştir. Zehra toplam kaç ilaç içer? Evet, Zehra ilacını dört saatte bir içmeli ve beş gün boyunca da devam etmeli. Öncelikle basit olanı bulalım. Yani Zehra'nın bir günde kaç ilaç içtiğini biliyor muyuz? Hayır, sadece dört saatte bir içmesi gerektiğini biliyoruz. Bir günde kaç ilaç içtiğini nasıl bulabilirim? Bir gün yirmi dört saatti.
Değil mi? Bir gün yirmi dört saat ve dört saatte bir ilaç içiyorsa ben bölme işlemi yapmayı biliyorum. Bölme işleminden yararlanabilirim. yirmi dördü dörde bölersek kaç defa içtiğini aslında bulabilirim. Beraber bölelim. yirmi dört bölü dört dediğimde ne yapıyordum? yirmi dörtten geriye sıfıra gelene kadar dörder dörder sayabilirim demiştim. Beraber sayalım. yirmi dört, yirmi, on altı, on iki, sekiz, dört ve sıfır. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve altı ile ne yapıyordum? Sağlamasını yapıyordum doğru mu diye. altı çarpı dört dediğimde altı kere dört kaç eder? yirmi dört. Sağlamasını da yaptığımda kalan sıfır. Evet, doğru yapmışım. Yani Rana bir günde, Zehra bir günde altı tane ilaç içiyormuş. Bir gündeki ilaç, içtiği ilaç diyelim altı taneymiş. Bunu bulduk. Bitti mi sorum? Hayır. Toplam beş gün boyunca devam edecek Zehra ilaçlarını içmeye. Biz sadece bir günde içtiğini bulduk. beş gün boyunca, yani pazartesi beş, şöyle yapalım. Salı beş, çarşamba beş, perşembe beş, cuma beş. beş gün oldu mu? bir, iki, üç, dört, beş. Evet. beş gün boyunca altışar ilaç içecek. altı ilaç içti, altı ilaç içti, altı, altı, altı ilaç içti. Toplam kaç ilaç içtiğini nasıl bulabilirim? Değil mi? Ya toplayacaktım ya da ardışık toplama yapmak yerine çarpabilirim direkt. beş çarpı altı dersem beş günde kaç ilaç içtiğini bulabilirim. Toplam otuz ilaç içmiş Zehra Hanım. Evet, biraz e, iyice artık işlemlerimiz girdi devreye. Bölme işlemimiz, çarpma işlemimiz, bakın buralarda kullanıyoruz bu işlemlerimizi. Bu yüzden bol bol bölme ve çarpma pratiği yapmanız çok önemli. Ve sekizinci sorumuz on iki. Bir haftadan kaç gün fazladır? on iki sayısı bir haftadan kaç gün fazladır? Öncelikle bir hafta kaç gündü? Bir hafta yedi gündür.
Bir hafta yedi gündür. Bunu biliyoruz. on iki bir haftadan kaç gün fazladır? Fazladır dediğinde ne yapıyordum? on ikiden yediyi çıkartırsam kaç gün fazla olduğunu bulabiliriz. on iki eksi yedi beş gün fazladır. on iki bir haftadan beş gün fazlaymış. Ve dokuzuncu sorumuz, dün günlerden pazar olduğuna göre. Dün günlerden pazarmış. Bakalım şöyle yazalım mı? Bugün, dün diye gidecek. Bugünü bilmiyoruz. Dün pazar günüymüş. Pazar gününden sonraki gün hangisi? Pazartesi. O zaman bugün pazartesi. Tamam, bugünü de bulduk. Harika. Olduğuna göre bugünden sonraki beşinci gün hangi gündür? Bugünden sonraki beşinci gün diyor bize. Ne yapacağım? Bugünden sonraki birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, pazartesi, salı, çarşamba, şöyle kısaltmalarını yazayım, perşembe, cuma ve cumartesi olacak beşinci günümüz. Dün günlerden pazar olduğuna göre bugünden sonraki beşinci günümüz cumartesiymiş. Evet, soruları bakın ben nasıl yazarak, anlayarak yapıyorsam siz de mutlaka neyi biliyorsanız bunları böyle yazarak ifade etmelisiniz ki sorunun doğru cevabına kolayca ulaşalım. Son sorumuzdayız. Bakalım yüz puan alacak olan var mı aramızda? Alp'in bu salı günü gitar kursu vardı. Bir dahaki gitar kursu bir hafta sonra olduğuna göre Alp'in sonraki kursu hangi gündür? Alp'in salı günü kursu varmış. Bir hafta sonra bir sonraki kursu olacak. Bir hafta kaç gündür? Bir hafta yedi gündür. Bunu tekrar hatırlayalım. Salı günü gitar kursu varmış.
Kurs günü. Evet, bir dahaki gitar kursu bir hafta sonra, yani yedi gün sonra. Şöyle yazalım. Bir gün, ikinci gün, üçüncü gün, dört, beş, altı, yedinci gün dedik. Tek tek sayalım bakalım hangi, bir hafta sonra yedi gün olduğu için yedinci günü bulmamız lazım bizim. Salıdan sonra çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi ve salı. Tekrar salı. Aslında bir hafta yedi gündür dediği için bir hafta sonra yine aynı gün olacak o kursu. Bunu da görmüş oluyoruz. Alp'in sonraki kursu salı günüdür diyoruz. yüz puanı alanlara buradan kocaman alkışlar gelsin. Şöyle alkışlayalım. O da kendini alkışlasın. Ee, diğerleri de yine sorular e, zordu birazcık. E, hem zaman hem günler hem çarpma, bölme hepsi işin içine girdi. E, güzel bir alıştırma oldu. Soru çözümünü dinlemek de sizi çok geliştirecek. Ee, öyleyse sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.